Merhaba Fatsa, merhaba Söz TV izleyenleri. Bugün 8 Ekim 2020 Perşembe sizlere İnönü Mahallesi'nden sesleniyoruz. Haftalık olarak planladığımız Engin Yaran'la Fatsa Gündemi adlı programımızı havalar iyi olduğu müddetçe farklı ortamlarda çekip sizlere sunacağız. Stüdyo ortamında sürekli aynı görüntü olmasından dolayı sıkılacağınızı düşündüğümüzden sebep böyle bir karar aldık. Arkamda gördüğünüz yer şu anda Harma Mahallesi'ne ait. Biz İnönü Mahallesi'nden yayın yapıyoruz. Öncelikle hızlıca size Fatsa gündemini anlatacağım. Daha sonra bulunduğum mekanı sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. İlk haberimiz Kumrulu şehidimiz. Kocaeli'de jandarma personelini taşıyan minibüsün kaza yapması sonucu ağır yaralanan ve tedavi gördüğü hastanede şehit olan uzman onbaşı Orkun Eyice'nin cenazesi Kumru'da toprağa verildi. 23 yaşındaki şehit Eyice için cenaze töreni Kumru İlçe Stadı'nda düzenlendi. Şehidin beraber görev yaptığı arkadaşları yakınlarına başsağlığı diledi. Törene katılan İçişleri Bakan Yardımcısı Tayyip Sabri Erdil, Ordu Valisi Tuncay Sonel ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler ve Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar aileye başsağlığı dileklerini ilettiler. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Ailesine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Sağlık için, hepimiz için denetimleri aralıksız devam ediyor. İlçemizde Covid-19 tedbirlerine yönelik denetimler, kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri, personeli, mahalle muhtarları, meslek odaları, genel kolluk birimleri ve özel kolluk görevlilerinin katılımıyla oluşturulan ekipler tarafından halkın yoğun olarak bulunduğu alanlarda ve iş yerlerinde sürdürülüyor. Fatsa İlçe Kaymakamı Ömer Lütfi Yaran, halkımızın sağlığı için denetimler bundan sonra da aralıksız ve kararlı bir şekilde devam edecektir diye konuştu. Kaymakam Bey bence ilçemize gelen sayılı yöneticilerdendir. Devletin şefkatli yüzüdür. Tamamen objektif bakarak böyle bir yorumda bulunuyorum. Böyle yöneticiler var olsun ki vatandaş ile devlet arasında bir uçurum olmasın. Başkan Güler Fatsa Belediyesi'ni ziyaret etti. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar'ı makamında ziyaret etti. Ziyarette başkan yardımcıları Ruhi Özbay ve Ercan Yurttaş da yer aldı.
Ziyaretinden dolayı Başkan Güler'e teşekkür eden Başkan Kibar, düşünen, üreten, yarışan ordu anlayışı ile ordumuzu marka şehir yapma yolunda ciddi mesafeler kat eden ve vizyonu ve katkılarıyla bizlere rehberlik eden değerli büyüğümüz Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in bizleri ziyaretlerinden ziyadesiyle onur ve şeref duyduk diye konuştu. Fatsa turizminde 41 yerli ve yabancı tur operatörleriyle atağa geçiyoruz. Bu sözler Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar'a ait. Ünye Fatsa Ordu Fam Trip organizasyonu kapsamında yurt dışından ülkemize tur düzenleyen turizm sektörünün temsilcilerini ilçemizde Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar ağırladı. Belirli bir tarihe, denize, doğal kaynaklar ve klimatik özelliklere sahip olan Fatsa'mızda Türkiye'de söz sahibi 41 yerli ve yabancı turizm operatörlerinin turizm işletme firmalarımızla Fatsa turizmini değerlendirdiklerini belirten Başkan Kibar, turizmde tercih edilen destinasyonlar arasında yer almak için başlattığımız çalışmaların ilk aşamasında Timsah Adası, Pelitdibi, Gaga Gölü, Akise Tepesi, Bolaman, Yalıköy, Kabakdağ Organik Köy Evlerine ziyaret gerçekleştirdik. Fatsa'mızın turizmden aldığı payın artması için maddi manevi hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak, gözümüzü budaktan sakınmayacağız dedi. Bölgeye tur operatörleri gezi düzenlemezlerse, hadi bu hafta sonu da Karadeniz'i gezelim diyen değil yabancı, yerli turist bile olmayacaktır. Başkanın bu girişimi beni ziyadesiyle memnun etti. Umut ederim bu girişimlerin devamı gelir ve Fatsa'mız turizmden yeterli payı alır ve ilçemizin kalkınmasına katkı sağlanır. AK Parti Fatsa İlçe Başkanlığı'nda kongre heyecanı. AK Parti Fatsa İlçe Başkanlığı'nın 7. olağan kongresi 10 Ekim Cumartesi günü saat 11'de Fatsa Kültür Sarayı'nda yapılacak. Kongrede yeniden aday olan ve konuyla ilgili açıklamalarda bulunan İsa Yüksel, siyasetin tüm paydaşları ile memlekete hizmet etme potasında buluştuğumuz siyasette Fatsa modeli anlayışımızı devam ettirmenin heyecanı ve kararlılığı içerisindeyiz, dedi. Tüm Fatsalıları demokrasi şölenine davet ettiklerini söyleyen Yüksel, bu bir memleket yürüyüşüdür, Büyük Türkiye yolunda kilometre taşlarından biri olma yürüyüşüdür diye konuştu. Çıplak ayak ile kitap okuma eylemine destek günden güne büyüyor. Cumhuriyet Halk Partisi Fatsa İlçe Başkanı Murat İnanlı bir çağrıda bulunarak Bir siyasi partinin ilçe başkanı olarak değil, Fatsalı bir vatandaş olarak konuşuyorum. Gel kardeşim, gel hemşerim. Yediğinde, içtiğinde, soluduğunda siyanür istemiyorsan gel. Doğanın, köyünün, yeşilinin katledilmediğini görmek istiyorsan gel, siyanürü araştır da gel. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için. Haydi Fatsa, kitabını, kilimini al, meydana gel diyerek Onur Güngör'ün başlattığı çıplak ayak ile kitap okuma eylemine destek istedi. Çıplak ayakla kitap okuma eylemini Ali Zeren hocamız bizzat giderek yerinde inceledi. Onun haberini şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Siyanürle altını protesto etme eyleminin mimarı Onur Güngör'le birlikteyiz ve şu soruyu yöneltiyoruz. Bu eylem nereden aklınıza geldi? Daha önce böyle bir eyleme tanık olmuş mu kamuoyu diye soruyoruz. Evet Onur Bey.
Valla ben daha önce bilmiyorum. Daha öncesini bilmiyorum. Yani varsa da ben bilmiyorum. Ben bu pandemi döneminde sessiz kalmamak adına bir eylem nasıl yaparız? Yani sessiz kalıyoruz. Çünkü o sessizlik içerisinde de maden sahaları genişliyor. Genişlemesin. Biz de bir tepki koyalım diye böyle bir eylem düşündüm. Biz barışçıl bir direniş içerisindeyiz. Biz barış istiyoruz ve direniş istiyoruz. Direniyoruz. Çünkü bundan önceki yapılan yürüyüşler, bundan önceki yapılan on binler birilerinin çıkıp vandal, bunlar terörist diyerek değersizleştirdi maalesef eylemlerimizi. Biz barışçıl bir şekilde kitap okuyarak burada Fatsa Meydanı'nda tüm Türkiye'ye, hatta tüm dünyaya sesimizi duyurmak istiyoruz. Biz siyanürle yaşamak istemiyoruz. Biz böyle beton içinde yaşamak istemiyoruz. Biz katledilmiş doğa içerisinde yaşamak istemiyoruz. Şimdi nihayetinde bu dünya hepimizin, bu Fatsa hepimizin, şu anda mevcut saha ikiye katlanacak, genişleyecek ve 9 tane, 10 tane daha Ordu'ya böyle saha açıldığı zaman yarın Ordu fındığını kimse almayacak. Dünya almayacak. Ordu işte ürünlerini kimse almayacak ve buradaki ticaret bitecek. Yani ben gitmek istemiyorum. Çünkü ben hani parası olanlar, zenginler ben giderim der ama ben gitmiyorum çünkü benim dedemin, benim babamın mezarı, benim babaannemin mezarı burada. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben Fatsa Meydanı'ndayım. Yani beni ancak buradan hani şey yapmak için cesedim gider benim. Yani yoksa ben sonuna kadar direneceğim.
Onur Güngör'ü tanırım. Düşüncelerini ifade etmekte hiç zorlanmayan bir ağabeyimiz. Bence şu anda en etkili eylemi gerçekleştiriyor. Fakat Fatsa basınına birazcık kırgın. MHP İlçe Başkanı Murat Kaç'a teşekkür belgesi.
Türk Kızılay Fatsa Şube Başkanı Gökhan Hocaoğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Fatsa İlçe Başkanı Murat Kaçak'a Kızılay'a vermiş olduğu destekler dolayısıyla teşekkür belgesi takdim etti. MHP Fatsa İlçe Başkanı Murat Kaçak bu ziyaretten memnuniyetini dile getirerek Türk Kızılay'ına her zaman imkanları doğrultusunda destek verdiklerini ve vermeye devam edeceklerini söyledi. Kızılay durmuyor. Türk Kızılay Fatsa Şube Başkanı Gökhan Hocaoğlu, durmuyoruz, çalışıyoruz. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımıza gıda ve hijyen malzemelerini teslim ettik. Mazlumun mutluluğu bizim de mutluluğumuz. Çünkü biz kocaman bir aileyiz diyerek çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Fotoğraflardan da görüneceği üzere bir parantez açmak istiyorum. Türk Kızılay Fatsa Şubesi'nde birçok gönüllü var. Fakat öyle bir gönüllü var ki içlerinde Elif ablamız, Elif Temel. Bunu özellikle anlatmak istiyorum. Enerjisi hiç bitmiyor. Fatsa Şube Başkanlığı'nın tüm faaliyetlerinde gönüllü olarak görev yapıyor. Kendisine sağlıklı bir ömür diliyorum. İyi ki var. Geçiyoruz bir sonraki haberimize. İşimiz gücümüz istihdam. Bu sözler Fatso Başkanı Tayfun Karataş'a ait. Fatsa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tayfun Karataş, yeni dönem tekstil kursunu başlatmak üzere başvuruda bulunan adaylarla iş kurdan ve istihdamı sağlayacak Akbaş Tekstil'den temsilcilerle iş mülakatını gerçekleştirdi. Yapılan mülakat ile ilgili açıklamada bulunan Başkan Karataş, istihdama kazandırmak üzere 50 kardeşimizi daha seçtik. Bu kardeşlerimiz burada görecekleri eğitimle hem yetkinlik kazanarak bir meslek sahibi olacaklar, hem de önce ailelerinin sonra bölgemizin ekonomisine katkı sağlayacaklar inşallah. Her birine şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Allah utandırmasın. Sürece katkılarından ötürü İşkur'a ve Akbaş Moda Tekstil firmamıza bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyorum. Bölgemizdeki istihdama ve yatırıma da katkı ve yön vermeye yorulmadan devam edeceğiz inşallah diye konuştu. Esnaf Kefalet Kooperatifi Bakan Yardımcısını ağırladı. Aslen Korganlı olan ve Ticaret Bakanlığı'nda Bakan Yardımcısı olarak görev yapan Sezai Uçarmak, Fatsa Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Ayhan Baş'ı makamında ziyaret etti. Bakan Yardımcısı Sezai Uçarmak'ın ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Ayhan Baş, kooperatifimizde pandemi döneminde verilen krediler konusunda hoş sohbette bulunduk. Kurumumuza gelip bizi şereflendirdiği için teşekkürlerimizi sunuyoruz diye konuştu.
Fatsa'mız elden gidiyor. Bu sözler Fatsa Doğa ve Çevre Derneği Genel Sekreteri Yılmaz Dere'ye ait. Dere, Fatsa'mız bu gidişle cehenneme dönecek dedi. Maden sahalarının bölgenin ekolojik dengesini bozduğunu ve durumun çok ciddi olduğunu görmemiz gerekiyor diyen Yılmaz Dere, bu gidişle yeşil Fatsa, beton Fatsa oluncaya kadar göz yumuldu. Durum daha da vahim olacak. Fatsa'mız bu gidişle cehenneme dönecek. Hatta Ordu'nun da gündemine geleceğini ve gelecek nesiller burada yaşayacak, üretecek bir ortam bulamayacaklar ifadelerine yer verdi. Açıklamaları biraz uzun olduğu için burada yayınlayamıyoruz. Gazetemiz internet sitesi www.fatsasozgazetesi.com'dan okuyabilirsiniz. AK Parti'de il başkanı Engin Tekintaş mı oluyor? Ordu Hürses gazetesi öyle bir haber servis etti ki bomba etkisi yarattı. Gazete AK Parti Genel Merkezi'nin Ordu İl Başkanlığı için eski Altınordu ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Engin Tekintaş'ta karar kıldığını iddia etti. Gazete, Tekintaş'ın isminin 10 gün içinde açıklanacağını belirtti. Engin Tekintaş'ı yeniden aktif siyasette görmeyi çok isterim. Kendisini Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminden tanıyorum. Yerel basına verdiği desteği asla unutmam. Hiçbir ayrım yapmadan tüm gazetelere ilan verilmesini sağlar ve yerel medyanın yaşaması gerektiğini savunurdu. Aynı duyarlılığı şimdiki belediye başkanımız Hilmi Güler'den de beklediğimizi ifade etmek istiyorum. OPET ve Ziraat Odası arasında yakıt anlaşması yapıldı. Fatsa Ziraat Odası ve OPET istasyonları arasında imzalanan protokol kapsamında Ziraat Odası'na kayıtlı üreticiler %5 mazot indiriminden yararlanabilecekler. Konuyla ilgili bilgi veren Fatsa Ziraat Odası Başkanı Haydar Gürsu, üreticilerimizin Ziraat Odamızdan aldıkları çiftçilik belgesiyle OPET istasyonuna müracaat edip kendilerine tanımlı indirim kartı verilecektir. Üreticilerimiz için çalışmaya devam edeceğiz dedi. Ekonomik anlamda zor günlerden geçtiğimiz bu günlerde çiftçilerimizin ekonomik yakıt almasını sağlayan protokolü hazırladığı için Sayın Başkan'ı kutluyorum. Fatsa Huzurevi Müdürü Mustafa Sezgin, 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü sebebiyle bir mesaj yayınladı. Sezgin, yaşlılarımız dün ile bugün arasında köprü kuran, kültürümüzü ve değerlerimizi yarınlara taşımamızı sağlayan şüphesiz bizim en değerli varlıklarımızdır. Ömürlerinin büyük bir kısmını topluma ve ülkemize hizmetle geçirmiş insanların Yaşlandıkları ve bakıma muhtaç oldukları dönemde hayatlarının sonuna kadar insan onuruna yaraşır bir şekilde bakım talep etme hakları vardır. Fatsa Huzurevi, Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürlüğü ve değerli yaşlılarımıza şefkatlerini ve sevgilerini esirgemeyen fedakar personellerim adına 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü vesilesiyle tüm değerli büyüklerimize en kalbi duygularımla yaşam sevinçlerinin hiç kaybolmadığı uzun ve sağlıklı ömürler diliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum dedi. Mustafa Sezgin uzun yıllar sosyal hizmetlerde görev yapmış ve Fatsa'nın çıkarları doğrultusunda hareket etmiş bir ağabeyimizdir. Kendisi Ankara'da görev yapıyordu. Yakın bir zaman önce Fatsa Huzurevi Müdürlüğü'ne atandı. Onu özlemiştik. Yeni görevinde başarılar diliyoruz. Emekli olan din görevlilerine plaket takdim edildi. 1-7 Ekim Camiler ve Din Görevlileri Haftası dolayısıyla ilçe müftülüğüne bağlı camilerden ve Kur'an kurslarından 2020 yılı içerisinde emekliye ayrılan öğreticilere plaket takdim edildi. Programda bir konuşma yapan ilçe müftüsü Hamza Bayram, müftülüğümüzden emekli olan personellerimize meslek hayatlarında göstermiş oldukları üstün gayret ve başarılı çalışmalarından dolayı teşekkür eder. Bundan sonraki emeklilik yaşantılarında aileleri ve sevdikleriyle birlikte sağlık ve huzur dolu günler geçirmelerini dilerim dedi. Program hatıra fotoğrafı çekilmesinin ardından sona erdi. Şehitlerimiz için hatıra ormanı yapılması isteniyor. Fatsa Bahçeler Mahallesi gönüllülerinden oluşan bir grup, Bahçeler Mahallesi Kayabaşı mevkiine çöp ve hafriyat dökülen alanı korumak için köyün şehitlerinden Ramazanoğlu Kamil Kışan ve Ahmet Alioğlu Kerem Çalışkancı adına hatıra ormanı yapılması için Fatsa Orman İşletme Şefliği'ne dilekçe verdiler. Haluk Ekiz, Hüseyin Serdar için şiir yazdı. İlçemizin duyarlı sigortacı esnaflarından Haluk Ekiz, çocukluk arkadaşı olan ilçemizin şoför esnaflarının yakından tanıdığı Fatsa S Plakalar Kooperatifi Başkanı Hüseyin Serdar için şiir yazdı. Ara ara düşüncelerini kaleme alan ve farklı bakış açısını sosyal medyada paylaşan Haluk Ekiz'in şiiri ise çok beğenildi. Değil mi Hüseyin Bey? Ben anasız, sen de babasız. Böyle bir hayat çok manasız. Günlerimiz geçti hep yalnız. Öyle değil mi Hüseyin Bey? Biraz uzun olan şiirin devamını internet sitemizden okuyabilirsiniz. Haluk Ekiz ve Hüseyin Serdar'ı yakından tanırım. Bu şiiri ilk okuduğumda Hüseyin abiyi aradım. Çok duygulandığını söylemişti. Kendilerine selamlarımızı iletiyoruz. Geçiyoruz bir sonraki haberimize. Fatsa Belediyespor 3'te 3 yaptı.
3. Lig'deki tek temsilcimiz Fatsa Belediyespor, Yeşilyurt deplasmanından da 3 puanla döndü. Bu sezon oynadığı 3 karşılaşmadan da galip ayrılan Fatsa Belediyespor puanını 9'a çıkarttı ve grup liderliğini sürdürdü. Oynadığı 3 maçın ikisini deplasmanda kazanan Fatsa Belediyespor önümüzdeki hafta kendi sahasında hem kupa maçı hem de lig maçı oynayacak. Pandemi sebebiyle tribünlerde yerini alamayan Fatsalı spor severler bizlerden canlı yayın beklediklerini söylüyor ama bu mümkün değil. Geçen hafta da bunu açıklamıştım. Misli.com 2. ve 3. lig müsabakalarının canlı yayın hakkını aldığından dolayı bizler sizlere ulaştıramıyoruz. Canlı yayın yapamıyoruz. İlerleyen günlerde muhtemelen misli.com üzerinden bu tarz canlı yayınlar yapılacak diye düşünüyorum. Bekleyelim, görelim. Evet, gündemi sizlere aktardım. Şimdi size bulunduğum mekanla ilgili bilgi vereceğim. Burası ilçemiz esnaflarından MYD Melek Yapı Dekorasyon'un sahibi Ertuğrul Melek'in evi. İnönü Mahallesi'ndeki evi. Ertuğrul abi burada iş hayatından arda kalan zamanını büyük bir keyif ile geçiriyor. Evin hemen alt tarafında bulunan kümeslerde tavuk, ördek, kaz gibi hayvanlara bakıyor. Yine gördüğünüz gibi ördek ve kazların yüzmeleri için bir havuz yapmış. Aynı şekilde evinin bahçesinde bir balık havuzu daha yaparak harika bir yaşam alanı oluşturmuş kendisine. Buraya zaman zaman ben de gelir Ertuğrul abiyle birlikte semaverde çay içeriz. Bizi ağırladığı için teşekkür ediyoruz. Daha sağlıklı ve huzurlu bir dünyada buluşmak ümidiyle herkese iyi günler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.